Hak Muhammed Ali olu, durduğumuz Mansur darı, gördüğünüz Hak darı. Geldiğiniz yoldan, durduğunuz dardan, çağırdığınız pirden şefaat olasınız. Darların divanınız kabul ola, muradınız hasıl ola, istediğiniz Hak Muhammed Ali vere.
Allah Allah.
Darına durduk ya Allah, ya Allah, ya Allah. Divana durduk ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Keremine sığındık. Ya Ali, ya Ali, ya Ali. Nihayet 12 imamlar, yol gösteren 14 masum paklar. Yardım et ya bir kemerbestler. Al cebini kırklara başla, Hünkâr Hacı Bektaş'ı, ya Kureyş Baba. Darların divanınız kabul ola, muradınız hasıl ola. İstediğiniz Hak Muhammed Ali vere. Gerçeği hürmüne ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya Muhammed. Gerçeği hür. Geldiniz. Geldiniz lokmalar, tutun oruçlar, Hak Muhammed Ali, Ehl-i Beyt, 12 İmam, dergâhını kabul etsin.
Allah Allah.
Her ne niyete gelirseniz, Hak Muhammed Ali, dilde dileklerinizi, gönülde muradınızı vere. Muhammed nesli İmam Hüseyin, akar yaralarım kan yavaş yavaş. Kerbela deyip nasıl susayım, dökülür didem ya yaş yavaş yavaş. Nasıl kıydılar sana ey nuru cihan, ağladı melekler, eyledi şuhan. Naflet olsun size o soyu Sofyan.
Lanet olsun.
Bağlandı karalar gör yavaş yavaş. Dolaştı ellerde gövdesi başı. Ehl-i Beyt ağladı, döktü gözyaşını. Gavurlar yapmaz bu işi. Boyandı Kerbela gör yavaş yavaş. Kırıldı askerler, kalmadı nişan. Cihan kan ağladı, eyledi figan. Celal çağırır oğul Şah-ı Merdan. Ağla Hüseyin'e gel yavaş yavaş. Hazreti İmam Hüseyin cümlenize yardımcı olsun. O da Hızır cümlenizin yardımcısı olsun Şah-ı Merdan Ali. Sevgili canlar, bildiğiniz gibi cemimiz Hızır Cemi'dir. Hazreti Hızır cümlenize yardımcısı olsun. Canlar, orucun anlamı nedir? Bunu çok iyi bilmek lazım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem der ki, kimi insan oruç tutar, hayvan gibi aç kalır. Orucun çok özel anlamları var. Gözün orucu olmalı, kalbin orucu olmalı, gönül orucu olmalı, beyin orucu. 365 tane oruç tutmamız gerekiyor. Sadece aç kalmak değil, kötülüklerden arınmaktır. Eğer komşun açsa, sen toksan ne işe yarar ki? Yani her insan muhakkak oruç tutmalı, Allah rızası için. Ehl-i Beyt aşkına, Muhammed Mustafa'nın Ehl-i Beyt aşkına muhakkak oruç tutmalıyız.
Canlar, Hazreti İmam Ali şöyle der. Üç türlü oruç vardır. Birinci oruç esirlerin orucudur. İkinci tacirlerin, üçüncü özgür oruçtur. Tacirler, esirler neden oruç tutarlar? Ya Rabbi, esirde kurtulalım. Tacirler mal, servet için oruç tutarlar. Ama gerçek oruç özgürce Hak'a sığınmaktır, Hak'a yalvarmaktır, Hak'a ulaşmaktır. Onun Muhammed Mustafa, onun iki cihan serveri Muhammed Mustafa'ya ulaşmaktır. Onun Ehl-i Beyt'ine ulaşmaktır. Yani gözün orucu, kalbin orucu, ruhun orucu, 365 azamla oruç tutmamız gerekiyor. Orucun anlamı budur. Yoksa oruç tuttum, aç kaldım. Kapı komşu hakkında dedikodu yaptım. Yani sana peşine dedikodu. Böyle bir oruç olmaz kesinlikle. Bir gün erenler geçerken Fırat kenarı bakar ki bacının biri çamaşır yıkar. Selam ey oruçlu kızım. O gün o bacı oruçlu değildir. Gider akşam kapı komşuna söyler. Çıkarlar 5-10 tane bacı. Oruç tutarlar. Tekrar çamaşır yıkamaya giderler. Sabahtan akşama kadar dedikodu yaparlar. Tekrar erenler buradan geçerken selam oruçlu kızlarım der. Yarenler der, dün oruçluydum, oruçlu dedin. Bugün oruçluyum, oruçlu dedin. Ey kızım der, git dünkü gibi ol der. Bugün oruçlu ama akşama kadar dedikodu yaptın. Bu nasıl bir oruç tutmaktır? Ben diyorum ki Cenab-ı Allahu Teala bizleri erenler oruçlular etsin. Ehl-i Beyt'in tuttuğu oruçlarda etsin. Muhammed Mustafa'nın tuttuğu oruçlar etsin diyorum. Canlar, Alevilikte Hak Muhammed Ali divan olarak kabul edilen cem ibadeti vardır. Cemde evvel ölmeden evvel ölmek. Kul hakkıyla Cenab-ı Hak huzuruna çıkmamak lazım. Kesinlikle yani ne olursa olsun ölmeden evvel ölmenin yoludur. Yani Alevilik İslam inancında kesinlikle kul hakkıyla huzura mahşere çıkmamak lazım. Cem ibadeti ölmeden evvel çekilmeden ölme hesaba görünün ahireti kul hakkıyla ile gitmeyin. Hiç kimseyle alıp vereceğiniz kalmasın. Alnınız açık, yüzün ak olsun. Dürüst, mert, iyi huylu, gerçek erenler sıla kadın insanı kamil olun. Hak sizden razı, halk da sizden razı olur. Yani eğer Cenab-ı Allahu Teala kul kuldan razı değilse der, hak bundan razı olmaz. Kesinlikle öyledir yani. Her günahla gelin, kul hakkına huzur mahşere çıkmayın der. Ne yaparsan yapın, burada kul hakkıyla huzur mahşere çıkmayın. Canım tuttuğumuz orucun Kur'an'da birçok ayetleri var. Bir gün Hazreti İmam Hasan, İmam Hüseyin çok hastalanır. Hazreti Fatıma Zehra gider, ya Allah'ın Resulü, ya Tam der, Hasan Hüseyin çok hastadır, ne yapacağım? Kızım der, gider, Allah rızası için 3 gün oruç tutun. Gelir Hazreti İmam Ali'ye söyler, canla ses olalım. Konuşmak istemezse dışarı çıksın. İbadet yapıyorsun.
Gider Hazreti Muhammed'e sorar. Ya Allah'ın Resulü, Hasan Hüseyin çok hastadır der. Ne yapacağım? Kızım der ki Allah rızası için 3 gün oruç tutun. Gelir Hazreti İmam Ali'ye söyler ve o gün Allah rızası için oruç tutarlar. Tam akşam iftar zamanı gelir, kapı vurulur. Ya Ali der, esirim, kaç gündür açım, ekmeğini bana verir misin der. Hazreti İmam Ali alır ekmeğini esire verir. Tekrar o gün Cenab-ı Hakk'a Allah sabah kadar yalvar yakarlar. Hazreti İmam Hasan, İmam Hüseyin çok hastadır. İkinci gün olur, iftar zamanı gelir, tekrar kapı vurulur. Ya Ali, yoksulum, kaç güne beri açım, ekmeğini bana verir misin der. Hazreti İmam Ali alır ekmeğini ona verir. O gün tekrar akşamdan sabaha kadar Cenab-ı Hakk'a yalvar yakarlar. Hazreti İmam Hasan, İmam Hüseyin çok ateşlerine yanıyor. Üçüncü gün olur. Tekrar kapı açılır, kapı vurulur. Ya Ali, yetimim, kaç güne beri açım, bana ekmeğini verir misin? Hazreti İmam Ali alır ona verir. O gittikten sonra bu sefer gelen iki cihan serveri Muhammed Mustafa'dır. Hazreti Muhammed Mustafa. Gelir Hazreti İmam Hasan, İmam Hüseyin izini alır. Ya Ali, 3 gün 3 gün gecede hiç yatmadım. Hep Allah'a yalvardım. Torunlarım iyileşsin diye. Ya Ali, orucu nasıl geçti? Ya Allah'ın Resulü sana yandı der. Ya Ali, gelen kimdi der. Tekrar eder, ya Allah'ın Resulü sana yandı der. Gelen Hazreti Hızır da ya Ali der, sizin sabrınızı ölçtü. Canlar, bugün Hızır gündür. Burada ibadete geldik, maalesef konuşuyorsunuz yani. Cebrail Aleyhisselam 3 tane ayet getirir. İnsan Suresi 7, 8, 9 ayetleri. Onlar ki verdikleri sözü tam bir biçimde yerine getirirler ve kötülüğü saygın olan bir günde korkarlar. 8. ayet İnsan Suresi. Yoksula, yetime, esire severek verirler. 9. ayet İnsan Suresi. Biz size yalnız yalnız Allah rızası için yediriyoruz. Sizden bir karşılık beklemiyoruz. Yani o oruç 3 gündür ve Cenab-ı Hakk'a şükür orucudur. Her İslam diyen, her Müslüman diyen muhakkak bu oruç tutmalıdır yani. Çünkü biz diyoruz bir birisi var, biri Hızır'dır yani. O Hazreti Hızır her yerde hazır ve nazırdır yani. İnşallah cümlemize yardımcısı olur.
Allah Allah.
Canlarım, ikinci olayı Hazreti Musa ile Hazreti Hızır'ın arasında geçen olay. Kehf suresi ayet 60'tan 82'ye kadar. Bir gün Hazreti Musa vaaz verirken biri sorar sahabelerden, ya Musa, acaba bu dünyada senden daha bilgili bir insan var ki? Hazreti Musa kendine belli getirir. Der ki benden başka bilgili bir insan yok der. Cenab-ı Hakk'ın zoruna gider. Ya Musa, öyle bir kulum var ki senden çok çok üstün der. Ya Rabbi emret ki bu kulu bulayım der. Ya Musa der, iki denizin birleştiği yerde onu bulabilirsin der. Yalnız 3 tane ölü balık Çantana koyacaksın. O balıkların dirildiği yerde onu bulabilirsin. Çok gezerler, tabii yorulurlar. Ekmek yiyeceği sırada balıklar sıyrılıp denize gider ama farkına varmazlar. Tekrar giderler, bir bakıyorlar balıklar yok. Tabi Musa Aleyhisselam der ki şeytan bizi kandırır der. Tekrar yemek yediği yere dönerler.